Bizim hoca benim diyen hocayı çevinden çıkar. Bizim, Bizim hocam hoca Ya hoca demeyin şuna. Resmi olarak hoca değil Hocam biz buraya hayırlı bir iş için geldik. Yanlış geldin sen kardeşim yanlış. Böyle götür götür gideceksin. Ha buna ne diyeceksin? Ablacığım bana bak, bakmaktan pırmadım. Muhterem cemaat, saflarımızı sıklaştıralım, şeytanı aramıza almayalım. Bırak girsin hocaefendi. O da iki reket namaz kılar da cennette bir yer bulur kendine, eşeğin önüne gidelim. Benim ayakkabılarımı çalanın! Taa! Bana mı dedin? Sen dedin ayakkabılarını çalanın! Taa! Bana mı dedin? Tugendumi! Bundan sonra onu ne görürsünüz? Cehli de dönüyorum, belli Açlarım seni senin renginde. <laughs> Sanırım benim anneanne avradın gelmişin geçmişim. Ben ne ya? diyorsun, terbiyesiz. Hmm. Ya kızım, bu kadar yeter yatırdı. Aaaa ne? <gülüyor> <misin>? <gülüyor> Kalabalığı görünce birden Avni Akere dediler sandım. Bir de baktım Hesi Protoslu değil Atık kızınız olursa da adını Hesi'ye koyarsınız. Ay, <gülüyor> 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 siz yaptın sen? Sağız bir yıkadın ha o Bu sıçarmaların Hesi'nin ha! Bu bayrağı izle geç lan! Siz ne yaparsınız uşaklar? Ulan niye tuvalete hareket edince yanılmadan, koşarak mı Bu Babanın düşmanını sikeyim. Ne? Lan ben! Sağa bir giren çıkan yok. Babanın düşmanını sikeyim dedi, seni değil. Yani? Yani normalde Rus ruletinde bir tane mermi koyulur. Ben Laz ruleti yaptım, hepsini doldurdum. Sık bakalım! Sık bakalım! Bilal Gazi sık bakalım! Biber gazı yok muysa? Arkadaşlar! O son sloganı atmayacaktık, ondan içeri aldılar.